Geçen haftaki programımızda aşevimizle alakalı hizmetlerden bahsetmiştik hocam.
Evet.
Bugün malumunuz bulunduğumuz tefsir ihtisasımız ve diğer ilim meclislerimiz hakkında bilgi almak istiyoruz. İnşallah onlar hakkında biraz bilgi aktarabilirseniz.
Evet, seve seve. Allah razı olsun. Ee, şimdi dışarıdan içeriye doğru gelelim İnşallah. Bizim e, ilmi faaliyetlerimiz olduğu gibi halkımıza yönelik faaliyetlerimiz de var. O da şöyledir ki, biliyorsun bizim yolumuz sohbet yolu.
Evet.
İlim meclisleri, e, sohbetler bir Müslüman için e, kondisyon görevi görmekte. Nasıl yani? E, orada aldığın ayet-i kerime, hadis-i şerifleri duyduktan sonra Allah'ın izniyle o seni bir hafta götürüyor biiznillahü teala. Sohbetlerden uzaklaşmak e, insanları daha çok gaflete sürükleyebiliyor. Bu manada bizim e, üç tane elhamdülillah Kerem Derneği'ne bünyesinde ve teftişinde bulunan üç tane mescidimiz var. Bunun bir tanesi İstanbul Fatih'te, Beyazıt'ta. Orada e, cuma namazları kılıyoruz. iki yüz kişi katılım sağlanıyor.
Elhamdülillah.
Salı akşamları sohbetlerimiz oluyor. E, sen ayda bir gidiyorsun, ben ayda bir gitmeye gayret ediyorum. Çeşitli misafir hocalarımızı çağırıyoruz. Onlar ayda bir gidiyorlar. Orada da her akşam e, kırk ve altmış kişi arasında sohbetlerimiz oluyor. Bu vesileyle de Lalegül T V vesilesiyle o tarafta oturan, Beyazıt'ta oturan kardeşlerimiz varsa, katılım sağlarlarsa seviniriz. Herhangi bir siyasi beklentimiz yok. Herhangi bir para beklentimiz yok. Yalnızca Allah'ın ayetlerini, hadis-i şeriflerini okuyoruz. Helal haram öğretmeye gayret ediyoruz. Beyazıt'ta böyle çalışmalarımız var ve cumartesi sabahı yani kahvaltı organizasyonumuz var. Orası biraz da e, nasıl diyelim, tüccar ehlinin olduğu bir yer. Esnaf kardeşlerimize orada kahvaltı da veriyoruz. Maksat kaynaşmak, birbirimizi Allah için sevmek, Allah için bir araya gelmek. Oranın bir özelliği de e, gayrimüslimlerin orada e, ibadethaneleri var. altı yedi tane. Bizim mescidimiz tam onun merkezinde.
Elhamdülillah.
Bir daha söylemek istiyorum. Orada altı yedi tane gayrimüslimlerin ibadethaneleri var. Bizim mescidimiz orada tam onların göbeğinde, ortasında. Dönebilecek oyunları bozacak bir mescidimiz elhamdülillah İstanbul Fatih Beyazıt'ta mevcuttur. Ee, ve haftada bir de oradaki hoca kardeşimiz emri bil maruf çalışmaları yapıyor. Dükkanları gezerek onlara selam veriyor. Böyle çalışmalarımız Beyazıt'taki mescidimizde mevcut ve hatta yaz sezonunda e, oradaki esnaf kardeşlerimizin e, çocuklarını e, yaz talebesi olarak orada okuttuk. Geçen yaz döneminde, bu sene yine yapacağız.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah bu şekilde e, bu oradaki hizmetimiz devam ediyor. İçerenköy'de de bir mescidimiz var. İçerenköy'deki mescidimizde yirmi yıllık bir mazi var. Her hafta Allah razı olsun hocamız, üstadımız İsmail Hünerlice Hoca oraya sohbete geliyor. Her pazartesi yüz elli kişi katılım sağlanıyor. Elhamdülillah her hafta derneğimizin katkılarıyla gelen kardeşlerimize tavuk pilav ikramında bulunuyoruz. Elhamdülillah oranın bir yolu oldu, bir sünneti oldu yani. Kardeşlerimiz de gelenler de alıştılar. Gelmeyenler kendi düşünsün diyelim artık. Gelmelerini isteriz, arzu ederiz. Hep böyle yemeği yemiyorlar evde tam. Çünkü cezası var.
Eğer tavuklu pilavı yemezsen bir yüz lira bırakıyorsun.
Allah.
<laughs> Koyduk. Millet de neyse yüzüm bırakayım, tavuğu mu yiyeyim, tavuğu yiyen daha çok oluyor. <laughs> Onlarla muhabbetimiz iyi oluyor. Esprisine söylüyorum. Allah razı olsun kardeşlerimiz bizi hiç yalnız bırakmıyorlar ki İsmail hocamızın.
Sistem tam ters işliyor.
Tabii sistem tam tersi işliyor bizde. İsmail hocam da sohbet, yani niceleri içkiyi bırakan mı desen, e, iman ehli olan mı desen, ondan sonra istihbarattan gelen mi desen, neler neler İsmail hocam kürsüden anlatıyor. yirmi yıldır bu hizmet orada devam ediyor elhamdülillah. Ve orada e, cuma namazı orada da kılınıyor. Elhamdülillah o mescidimizde de kılınıyor. İçerenköy'de böyle bir hizmetimiz var. Yıllarda devam ediyor çok şükür. Bir de Şişli, İstanbul Şişli'de bir mescidimiz var. Orada da sohbet günümüz Perşembe. Dolayısıyla Beyazıt'ta Salı günü, İçerenköy'de Pazartesi günü, Perşembe günü de Şişli'deki mescidimizde. Orada yine otuz kırk kişi kardeş, ben geçen gittim, sen gidiyorsun. Daha çok gençlerin katıldığını gördüm. O kardeşlerimizi hasbihal ediyoruz. Şişli'deki mescidimizde sekiz tane okul sonrası talebemiz var. Geliyorlar Kur'an-ı Kerim, tecvid, ilmihal, helal, haram kardeşlerimize öğretiyor. İnşallah bu sayı artacak. Şişli etrafından bizi dinleyen kardeşlerimiz varsa veya esnaf arkadaşlarımız varsa bu mescidimize gönderebilir. Herhangi bir para talep etmiyoruz. Allah için gayret ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'i, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yolunu nasıl öğretebiliriz? Bunun derdindeyiz.
İlçemize dikkat çekmek gerekirse hocam.
Evet, Şişli güzel bir yer. İstanbul'un her yerinin güzel olduğu gibi. Ama belli düşüncelerin, belli kesimlerin belli yerlerde gördüğümüz üzere yoğunlaşması var. Mesela bir Sancaktepe Sultanbeyli'deki gibi Şişli'den bir muhafazakarlık bekleyemiyoruz. Olmuyordu zaten, görülüyor. Ama mesele şu ki bize nerede görev veriliyorsa biz orada görev yapacağız. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem hiçbir zaman Mevlamızın verdiği hiçbir görevden kaçmadı. Hakkıyla yerine getirmeye gayret etti. Ve Mevlamız da ona buyurdu ki ve ma aleyna illel belagul mubin. Ancak sana tebliğ vardır. Tebliğden ötesi yoktur. Yani sen görevini yap. Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu her mahalleye bir erkek bir kız medresesi. Bize bunu söyledi, emretti. Bizim komutanımız o şu anda. Son şeyhimiz elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Ondan başka şeyhimiz yoktur. Mahmud Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu Allah şefaatini nail eylesin.
Amin. Amin.
O bize emretti, adres gösterdi ki Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu buyurdu. Bu yol Mahmud'un yolu değil. Bu yol Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in yolu. Bu yol şeriat yolu. İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruhu bütün mektubatlar ne buyuruyor? Şeriat yoksa tarikat yok. Dolayısıyla medresede zaten şeriat öğrenilir. Şer'i ilimler öğrenilir. Biz de başarabilir miyiz? Başarama ona bakmadık. Bize nerede görev veriyorlarsa orada yapmaya gayret ediyoruz. Bugün Şişli'de görev verdiler. Yarın inşallah Kadıköy'de verecekler. Bakacaksın Beşiktaş'ta verecekler. Yani buradan da ilan ediyorum. Biz Allah'ın izniyle bu işi yapmaya adayız. Kardeşlerimiz eğer derlerse ki hocam sen bu işin bu tarafından ilmi yönden tuttun. Biz de mahalle ekibi olarak bu yönden tutuyoruz.
Buranın elektriğini, suyunu karşılayacağız. Siz buraya bir hoca gönderin, burada hizmet olsun. Ben buna varım. Ve nice hayaller kuruyorum. Allah'ın izniyle meşru hayaller kuruyorum. Ne demek istiyorum? Başarabilir miyim, başaramaz mıyım bilmiyorum. Ama hayallerim var. İçerenköy'de bir kız medresesi yapacağım inşallah.
İnşallah hocam.
Efendim. Daha nice yerlerde bir kız medresesi yapacağım inşallah. Olur mu olmaz mı onu bilmiyorum. Mevla bir kapı açacak. Buna şüphem yok. Ben görmesem işin başını tutacağıma eminim. Benden sonra ya siz ya başkası ya torunlarımız mutlaka bunu görecekler Allah'ın izniyle. Çünkü biz niyetlendik. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Derdimiz ne? Yani manyak mıyız, deli miyiz biz yani? Her mahalle bir şey açmaya çalışıyoruz. Elektriği var, suyu var, kirası var.
Aynen.
Ama yani ne demiş atalarımız? on dönüm bostan, yan gel yat Osman demiş. Olur mu? Olmaz. Üç köfte yirmi beş yok. Gayret edeceğiz. Çalışacağız. Ahireti kazanmak, cenneti kazanmak kolay değil. Yani Bilal-i Habeşi ile radıyallahu anh aynı cennete gitmeye adayım ben şu anda.
İnşallah.
Ama aynı yolda mıyım? Mesele bu. Aynı yolda olamam. Nasıl olamam yani? Onun kadar yaptığı fedakarlık yapamam. Ama onun sevabına nail olabilir miyim? Olabilirim. Ne buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Ahir zamanda cehalet sarhoşluğu, hayat sarhoşluğu yayıldığında benim sünnetimi tutanlar, şeriat-ı garra-i Muhammediye'yi tutanlara Allah elli tane sahabe sevabı verecek diyor. Biz de buna adayız. Kardeşlerimize de diyoruz ki bakın burada mescitlerimiz var. üç tane. İstanbul'un çeşitli yerlerine. Bunların kirasını ve hoca maaşlarını ve gelen giden verdiğimiz ikramları yaptığımız zaman her ay burada yüz elli bin liralık bir gider var. Belki bir yiğit abimiz çıkar der kardeşim siz Allah için ümmete hizmet ediyorsunuz ki benim her hafta gittiğim sohbetler haricinde buradaki sohbet sayısını kattığımız zaman her hafta Kerem Derneği'nin mescitlerinde biz en az altı yüz yedi yüz kişiye hitap ediyoruz. Ve sürekli gavurcası bu sirkülasyon var. Yani gelen giden yenileniyor. Buraya destek olmak demek bir gelen adamın bir sohbette haramlarını bıraktığına şahitlik ediyoruz. Sen ne diyorsun, ben ne diyorsun? Hocam diyor, hatta geçen diyor, hocam diyor kolayı bırakamıyordum diyor ya. Sen diyor boykot anlattın, anlattın, anlattın. Ya sabah akşam içerdim. Böyle hastalar var kolayı çok seven. Bıraktım, tövbe ettim diyor.
Elhamdülillah.
Şimdi buralara destek olan insan, bu biz burada hidayete vesile olduk ya, ona da vesile olmuş oluyor. Onun kıldığı her namaza, onun yaptığı her amele ortak olmuş oluyor. Biz de ümmete burada senin vesilenle, Lale Gül T V vesilesiyle derdimizi anlatıyoruz. Bu bizim dışa yönük. Yani ilmi faaliyetler dışında.
Ahir zamanda da hocam sözünüzü kesiyorum ama yani üçe beşe bakmamak lazım. Şişli'de muhafazakar bir ortam yok diye düşünüyoruz. Buraya kaç kişi gelir sohbete, mescide? üç beş kişi. Efendi Hazretlerimiz bir hoca efendiyi, Kaddesallahu sirruhu, Emir Maruf için görevlendirmiş.
Evet.
Doğu Anadolu bölgesine, Erzurum'a, Kars'a vesaire buralara Emir Maruf'a gidiyormuş bu hocaefendi. Ve gittiği yerlerdeki mescitlerde üç tane beş tane yaşlı amcaya sohbet ediyormuş.
Bu hocamız ilim aşığı. Deli seviyede bir ilim aşığı. Efendi Hazretleri'ne geliyor, diyor ki Efendi Hazretleri ben bu kadar okudum ve okumayı da çok seviyorum. Yani ben gidiyorum orada üç beş kişiye en maruf yapıyorum. Ben daha faydalı olabilirim ilimde. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu buyurmuş ki sen orada iki tane amcaya sohbet ediyorsun, emmaruf ediyorsun. Allah-u Teala Hazretleri bunun tesirini iki bin kişiye halk ediyor buyurmuş.
Ya.
Yani böyle yerleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem münafıkların bile en başlarını, en zirvesine oynarmış. Niçin? Baş döndün mü sürü dönmesi kolay olur diye.
Evet, evet, aynen öyle. Ya burada beldenin bir problemi yok.
Evet, beldeni yok.
E, insanların toplanması, insanların belli şeylere hevesli olması. E, takdir edersiniz ki biz gerçekçi insanlarız. Realiteyi de bizim toplumumuz sever.
Evet.
E, sonuçta Sultanbeyli'nin, Sancaktepe'nin göbeğinde yaptığın bir hizmetle e, Şişli'de, Kadıköy'de yaptığın hizmet bir olmaz. En azından sevabı bir olmaz yani.
Tabii ki aynen öyle.
<laughs> Çünkü e, oradaki bakış açısı farklı. Bakış açısı farklı diye biz o kardeşlerimizi terk etmeyeceğiz. Onlara öğrendiklerimizi anlatacağız. Çünkü bizim de garantimiz yok ki.
Onlara daha emniyet vereceğiz.
Daha emniyet vereceğiz. Bizim de garantimiz yok.
Kesinlikle.
Bir bakıyorsun son nefeste Allah muhafaza hoca denen adam sapıtmış. Hayatı boyunca saçma sapan yerlerde takılan bir insan son nefeste iman ehli olarak gitmiş. Parayla iman kimde olur belli olmaz. Evet. Biz görevimizi yapacağız. Yani Nuh Aleyhisselam'ın gemisi gidecek. Gemi yapıldı. Ya dağın başına gemi yapılır. Allah emretti, yaptı. Daha dağın başı burası. Kaç kişi bindi bu gemiye? sekiz kişi bindi. Ama sekiz değil sekiz yüz olması önemli değil. sekiz bin de olması önemli değil. Mesele gemi gidiyor mu? İçine kim binerse kazanır. İnşallah biz bu dernek faaliyetleriyle bir gemi yapmaya çalışıyoruz.
İnşallah.
Allah'ın izniyle biz bir tarafından tuttuk. Finalde bu gemi tamamlanacak. Allah nurunu tamamlayacak. Ne kadar çivi çakabilirsek biz ve izleyenlerimiz adına kar. Allah ahiret karından bizi uzak etmesin.
Bu yolda bizde makara da geçiliyor.
Evet tabii ya, alay alay da oluyor.
Geçilecek. Nuh Aleyhisselam'la geçildiği gibi dediler ya, ey Nuh sen peygamberliği bıraktın, marangozluğa mı başladın dediler.
Alay da oluyor.
Bize de bu yolda dalga geçecekler.
Yani delirdi mi dediler yani.
Evet, delirdin mi dediler.
Ha. <laughs>
Bize de diyecekler ama biz dediğiniz gibi sekiz kişiyi alıp inşallah yolumuza devam edeceğiz.
Ölmek var, dönmek yok.
Dönmek yok.
Bizim parolamız bu.